Bayağı bir. Arkadaşlar e, çektiğim e, başka bir tane kas oyunu var. Onu izlemeyi unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bildirim zillerini aç, açın. Şimdi ben kaçıncı haritaya kadar geliyorum? Farm alanı açılmış. Oraya gitmeyeceğim. Ben burada kasılacağım. Burası daha iyi. Çekiyorum. Oyunun sesi nereden açılıyor? Hemen boşver. He, buradaymış. Of, çok çok büyük oldu bu. Çek çek çek. Arkadaşlar on bir rebitim var. Bunu on iki yapmaya çalışıyorum. Bayağı bir kasacağım. Aman müzik müziği kapatayım daha iyi. Neyse. Ee, çalışma alanında biraz kasılalım. Ama yalnız bayağı kasacağım galiba. Aa, ben buradan pet açabiliyor muyum? Ha, açmışım zaten. Hemen o zaman kas çalışalım. Bu ne ya? Çok uzun sürüyor. Bakayım ne kadar petlerim var. Ha. Arkadaşlar izliyorum. Bütün e, bütün kanalım sadece bir abone ya. Bütün kanalım, e, bütün videolarımın like'ları sadece bir ya. Şunu bir yedi yapalım gelsin ya. Bir yedi. Sizden bir like alayım ya. Çok iyi olur bak. elli tane evcil hayvan satın alma görevini bitireyim mi? Bitireyim bence ya. Tamam o zaman bitireyim. Ee, o zaman ben bir tane sonuncu haritaya ışınlanayım. Şu güç bir bitsin. Bitmiyor ya. Hadi. Az kaldı. Bitmek üzere. Bitti. Şimdi buraya geliyorum. Allah. Buradan start alanına geleceğim. Allah, buraya da şey geldi. Buradan şimdi elli tane ev, buradan şimdi bir sürü evcil hayvan satın alacağım. Eğer öyle görevleriniz olursa gelin en sonuncu yerden pet açın böyle. Bir sürü açacağım. Çok uzun sürecek galiba ya. Aha, bitirdim. Birinci görevi. Birinci bir şey gelmiş mi sezona? Bir şey açabilecek miyim? Açamıyorum. O zaman on tane nadir evcil e, hayvan satın alma görevini bitireceğim.
Çıkmıyor ki, nadir evcil hayvan çıkmıyor. Ay, pet kapasitem bitmiş. Ne kadar var? Abo. Hemen. Evet. Şimdi yedi tane nadir çıkarmam lazım. Çıkmıyor ki tabi. Çıkmıyor. Bir tane, üç tane nadir bekliyorum ya. Bu ne? Bin tane açtım, bin tane. Bir tane bile gelmiyor ya. Heh, sonunda bir. Evet. Ya yine kapasite bitti. Hı. Artık çıkmazsa yok artık ya. Çıkmıyor ki. Çıkmıyor, çıkmıyor. Çıkar mısın? Çıkmıyor. Oh be, sonunda. Son olarak bir tane kaldı. Onu da bir tane daha çıkartırsak bitecek. Olmuyor, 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 olmuyor. Çıkmıyor. Bugün pet açma videosu oldu resmen ya. Bu ne? Şuradan gelin bir sürü tüy çekeyim bari. Hı. Ay bir de şu evcil hayvan bölümünü şey yapayım. Oh be. Sonunda. Hadi bakalım. Çık. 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 Çıkman lazım. Oh be. Sonunda. Bakalım yeni bir şey açılmış mı? Aa, bir şey açılmış. Oo, bir tane ortak evcil hayvan yükseltebiliyormuşum. Hangisini yükseltsem? Ee, şunu yükselteyim ya. Ya da e, ben başka bir şey kullanacağım. Oradan gidip bir tane pet açayım. Ya da böyle gideyim. Ay, çok gittim. Tamam. Buradan gelip bir tane çekmem lazım. Şunlardan, şunların dördünü de çekeyim. Bir tane pet çıkartacağım. Ondan sonra bir tane çok güzel bir pet çıkartayım. Ona basacağım o güzel özel gücü. Bir tane daha çıkartayım hadi. <laughs> Heh, tamam. Şimdi evcillere geliyorum. O iki tane varmış. Bunu çıkartayım, şunu takayım. Şimdi e, sezon bir tane ortak evcil hayvan yükseltme. E neden çıkmıyor ki? O nadirler çıkmıyor. Acaba ben onları kullanıyorum diye çıkmıyor bence ya. Şunları çıkartayım. Şimdi bakayım. Aman. Boş ver. Şuna vereyim işte ya. Şuna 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 şuna. He, şuradan basılıyormuş. E verdim. Şimdi ne oldu? E, ne kadar güçlendin yani? He. He. Hiçbir şey yok. Ha, buymuş. Oo, yine bayağı güçlenmiş. Bunu takayım. Diğer kalanlar da çöp olsun. Tamam. Gelip bunlardan çekeyim. Bunlardan da alayım. Bugün videonun başlığını buldum. Bin tane pet açtım. Çok iyi ya. Video boyunca hep pet açtım resmi. Neyse ben şunları çekeyim. Of. iki dakikada iki yüz altmış üç nokta doksan sekiz K yapıyorum ya. Çok iyi. Çek çek bitmiyor vallahi ya. Hala liderlik tabloları ne? Ücretsiz katmanları satın al ne? Ha, burasıymış. Ödüller, hızlar, kız, kendi vücut ağırlığı, kendi vücut ağırlığımı, kendi vücut ağırlığımı beş yüz kez çekeyim mi? Egzersiz yüz kez. yüz kere egzersiz yaparım ya. Benim için sorun değil. O görevi bitireyim. Artıyor mu acaba? Onu merak ediyorum. Aa, artıyor. O ne oldu? Sesi de açtım bu arada. Oyun sesi geliyorsa. yirmi oldu. İkişer ikişer artıyor. yirmi beş tane e, şey X P varmış. X P'ler şu, şunlara mı yarıyor herhalde? Herhalde onlara yarıyor. O zaman kasayım.
Ha şu, şu sağ, solda yazıyormuş ya. Solda yukarıda varmış. Gitti. elli birde kaldı. O zaman bayağı bir çekeceğim. Ne kadar kasımız olmuş? bir nokta altmış iki K. İyi iyi güzel. Of. Ondan sonra geleceğim, buradan bir tane daha alacağım. Ondan sonra buraya geleceğim. Gidip buradan bir tane daha alacağım. Aldım. Şimdi çekme zamanı. Hmm. Bunlar hafif geldi ya. Ben şöyle bir haritada mı kasılayım? Vay, bir haritaya şey geçemem ama böyle geçerim. Bu haritayı siz ilk defa görüyorsunuz. Galiba oyunu oynadıysanız bu haritayı ilk defa görmüyorsunuz. Dört tane havuç çekiyorum. Havuç. Ya şu abi bir çekilse. Ay, abi mi kadın mı? Dört tane havuç çekemem. İki, üç tane çekebilirim. Üç tanesini çekeyim. Ya da iki tane çekeyim. Sonraki dünya Dravi Devige'yi aç. Değişik bir şey. Evciller, mevciller, kevciller, hevciller. Arkadaşlar bugün iki kaldığım videoyu bitiriyorum. Bugün e, şey enerjimi bir milyon yapacağım. Öyle kas çalışacağım. Çok iyi olacak. Arkadaşlar oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yazın. Yorumlara yazın. Yorumlar kapalıysa da yazmayın. Evet, gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Ban- Az önce bana küçük enişte diyorlardı oyuna ilk başladığımız zamanlarda. Şimdi büyük yazıyorlar. Bunu da alayım. Ondan sonra bir tane daha al- alacağım. Bunu böyle geleceğim. Ondan sonra buraya geleceğim. Bir tane daha alacağım. Ondan sonra böyle geleceğim. Bir daha gideceğim. Bunu alacağım. Sonra çekeceğim. Zıplamak istiyorum ya ama. Disco disco disco. bir milyon oldu. Disco. Pıtı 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 ne pıtı ne. Çok iyi oldu ya. Şimdi var ya, ben bunu böyle kasacağım. Çok çok uzun sürecek. Bin kere ekrana tıklayacağım neredeyse.
Evet, egzersizi egzersiz görevini bitireceğim. Az kaldı. altmış altıda altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki diye gidiyor. Şu oyun, oyun, oyun şeylerinde oynayabilsem keşke ya. Bir tane olsaydı oynardım. Buradakilerde oynanamıyor. Ama oynuyormuş gibi mi yapsam? Bilmiyorum. Ağır ağırlık yazıyor. Çok değişik. Aa, kendi vücut ağırlığınızı beş yüz kez çek, e, çekin kaldırın diyor. O görevi de bitireceğiz. Bu arada egzersiz yüz kezi tamamladık. Ama hiçbir şeye yaramadı. Bu ne ya? Öf. Bu ne be? O bir nokta dokuz K, bir nokta dokuz, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört gidiyor valla. Her video iki nokta bir K yaptıktan sonra bitecek. Video başlığı bu. iki nokta bir, iki nokta bir K yaptığım video biter. Ama onu da almayayım. Şunları çekeceğim. Hop. Harita açılmış mı açılmamış. Arkadaşlar ben bir kere bu oyunu öyle bir kasmıştım ki. Yani o B'ye kadar gelememiştim ama milyonlardaydım. Kasım milyon değildi, K'ydı. Ben şunun boyundaydım ya. Şunun boyunu geçmiştim hatta. Çok büyüktü. Neyse geleyim de buradan bir kas çalışayım. Çalış çalış bitmiyor ya bu oyunda ya. Neymiş bu?